Merhabalar. Bugün sizlerle Subway Surf oynuyorum. Brawl Stars'ın Subway Surf güncellemesi geldi. Subway Surf'da Brawl Stars gelmiş arkadaşlar. Ama tabii ki Brawl Stars çekmeyeceğim. Nedenini siz de artık yorumlara yazın. Yorumlarda sıfır görüyorum arkadaşlar. Hiç bulamıyor musunuz nedenini ondan mı izlemiyor musunuz? İzleyin arkadaşlar. Zor zor yapıyorum. Köyde hayatı da izlemezseniz yuh yerim. Yuh derim yani. Güzel video çekeceğim. Ama maalesef arkadaşlar seslendiren kişiyi orada söyleyemem. Bu seslendiren kişinin istediği şey. Söyleyemem ismini. İstemiyor arkadaş. Abi ben orada onu alsaydım ya. Bum bam bim. Ölüm. Ölürüz. Ne yapıyorum? J Coli. J Coli, J Coli, J K. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bir kere Brawl Stars videomda Leona El Oli demiş. İsimleri benziyor, karıştırıyor. Abi nasıl mantık? Play. Yani play. Şu alttaki füzelerden harcayayım mu ve yıldızlardan sonraki turda harcarız. Şu yirmi yedi bini bitirebilirsem acaba ne olacak? Oyun mu bitecek lan? Yenisi gelir ya, hemen o bitirtmez bize. Mor gelir, yeşili gelir, sonra biter bu. yirmi yedi artı yirmi yedi. Bir dakika. elli dört oluyor. He, bir değil, bir tane daha yirmi yedi. elli dördün. Şimdi ee, seksen bir oldu. Evet. seksen bir bin kez koşa. Ya yine almadım onu ya. Salak Çağan ya.
Elmas, kap elmas kapmaca modu yapmışlar bir de arkadaşlar. Keşke savaş topu yapsalar ya. Keşke. Niye savaş topu yapmadınız? Birazcık da şey. Arkadaşlar çift hesaplaşmaya benziyor. Ne ya? Elmasların üzerinde yatıyoruz. Bakın arkadaşlar. Oo, ben kaykay zenginiyim. Ama çok kullanmıyoruz biz. Evet aldım. Aldım derken işte. Cullandım. Elmastan oklar, elmastan falan şeyler, ben burada öleceğime kabul etmiyorum.
Finally, the Halloween update has arrived. We got new event.
Ben bir geçeyim şuraya.
We
Arkadaşlar o zaman ödülümüzü vermiş. Hemen başlayalım. Aa, zaten ne olur ne olmaz. Mıknatısımız var. Şolmaz. Altınlarımızı topluyor. Altınlarımızı topladı. Hayır, hayır, hayır. Oradan birazcık altın çekeyim ya. Bom. Dur şu bir işime yarasın. Bom. İşime yarasın dedik, o kadar duymuyorsunuz mu? Fısıldadık ya. Fısıldadık derken. A B iki ne demek lan acaba? Bu oyun niye oğlum İngilizce olmuş? Türkçeydi bu. Boşa reklam izledim. Match. Olur, gayet de olur. Yani olmaz, yok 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 yok, vazgeçtim, yok. Bu salan yüz yüzünü görmek istemiyorum. Play and play. Bu sefer yapacağım abi. Şu elli o elli altı bin ne ya? Yukarıda elmas veriyor. Zıp zıp. Son zıp zıpımızı alıyoruz. Zıp zıp geliyor, zıp zıp. Zıp zıp. Zıp zıp Tarık. Tarık salam ekmek. Aman tanrım, bu desem de ne? Bum bum bum.
Hayır hayır ya. Ya niye arkaya gidemiyorum ki ya? Polis geliyorsa gelsin. Ben oradan yana da gidebilirim. Hayır sizin. Beğenemedim. Arkadaşlar. Ben beğenmedim bunu. Yok yok abi. Abi yeter. Arkadaşlar. Yok yok yok. No. Eve gir. Al şunu cilayım bakalım içinden. Kusacağım arkadaşlar, iğrenç bir şey çıktı. Bunlar ne varmış? Oo, iki tane J karakterini mi alacağım oğlum? J zaten önce var. Yarın şey yapacağım arkadaşlar. Beş tane Allah Allah senin belanı sen. Bu ne? Ha, yirmi değil. yirmi D geleceğim o noktada. Öyle on dokuz D var. He, yirminci günde bunu alacağım. Herhalde anladığıma göre. Bu ne? Oo, anahtar, anahtarı. Anahtarı değer hem de o pislik. Clash Royale oğlum. Çok benziyor. Hayır ama bunu da koyacağım. Sonra <laughs> bunu da koyacağım. Bak bunu koyalım. Sonra bu okçuluğu en arkaya koy. Hay dur. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunları. Sonra bunu buraya. Bunu buraya. Tamam burada olsun bu. Dur. Şöyle bunları buraya. Dur böyle koyalım. Onu da böyle. Fik hit.
Korumamızı kırıyorlar, aman tanrım. Ne yapacağız? Hayır. Mahvediyorlar. Sabah sabah. Dın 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 dın. Bu neymiş? Hemen bunun önüne koyarım. Hayır. Bunun önüne. Oğlum bunun bunun. Bunun önüne koyarım. Bunu buraya. Bunu da buraya. Bu neymiş? Bunu buraya koyalım. Bunu buraya. Fig hit. O zaman fig hit. Fig hit olsun o zaman fig hit. Onlar daha önce gönderiyor. Onların atı var, hile. He, batlı at gönder. Ha. İnşallah kulemizin canı gitmez. İnşallah. Atlarımıza zarar vermeyin. Atlarımıza zarar veriyorlar. Atlarımıza zarar veriyorlar. Ne yapacağız? Hayır, öldü bu da. Hayır, hayır. Hayır, ne yapacağız? Hayır, öldürün onlara. Hayır, yapacağız bunu. Hadi, hadi. Hadi. Öldürdük, yaşasın. Yes be. Çok geçtik. Aa, geçmiyor mu? Aa, what you? Na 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 uh, uh, uh. Mm, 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 mm. Bye bye. Çekil kardeşim. Buradan çık gel. Buraya gel. Sen buraya. Sen buraya geç. Sen de buraya. Sen buraya geç. O zaman fig hit arkadaşlar, yani fight. Reklam oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Çok saçma. Bu oyunu sevdim, yükleyeyim mi arkadaşlar? Oo, bu ne kardeş? Bu ne? Bu dev yaratık kimdir? Bu dev yaratık kim? Bu dev yaratığı öldürün. Dev yaratık, aa, sonunda öldü. Sonunda. Hayır. Atımız geberdi. Hadi onları öldürebiliriz. Ve yaşasın. Hayır. Hı, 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 hı.
Yani şekilde arkadaşlar anahtar kasma videomun biraz bunu da izleyin, tamam mı? Anahtar kasma videomu izlediyseniz kanalıma girin. Ne? Aa, savaş yapacağız. Tamam lan, sen hayırdır ulan? Seni öldüreceğim. Seni öldürürüm, ben seni öldüremeyeceğim ulan. Ulan ben seni öldüremem. Al lan geber oğlum. Al lan seni öldüreceğim. Ben senden mi öleceğim? Sen mi beni öldüreceksin oğlum? Zengin olduk arkadaşlar. Lan sen hayırdır lan, seni öldüreceğim. Arkadaşlar ben bunu hemen bir öldüreyim. Ölmüyor. Hemen öldürelim. Arkadaşlar öldürüyordu ama sülale kadar elmasım oldu. Hepsini boşaltıyorum. Sülale kadar altınım oldu. Hepsini alıyorum. Ben şöyle paralarımla harcıyorum paralarımı. Harcıyorum paralarımı. Harcıyorum, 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 harcıyorum. Neyse geçelim. Yes, yes, yes. Arkadaşlar. Ya bana ne, bana ne böyle bir uygulama varsa dünyada. Evans. O no floor çal. Yeni karakterle yapacağız. Bu mu, bu mu? No, no, no. O zaman arkadaşlar böyle yapayım. Ben de bunu da bunu da bunu da yaparız. Ya bu karakterle yapayım. Neyse herhalde gösterelim. Arkadaşlar Blav siz de hatırlamışsınız, bir kere girmiştim ben, olmuştu. Bana olmuştu. Ama şu an ben kendim seçtim, yapılabiliyor. Ama o zaman şanslı olmuş arkadaşlar. Gerçekten ben seçmedim. Anlayamadım. Şu... O gün ikinci zorluk derecesine gelmiştim. Bugün üçe kadar gel. Ne park? Leroy mi? Göremedim ben arkadaşlar. Ya gelirse karşıma. Artık ikinci zorluk derecesinde ölmeyeceğim arkadaşlar. Bir kere olmuştu. Ölmüştüm. Yani ölmüştüm, özmüştüm diye bir şey yok.
İkinci zorluk derecesine geldik. Sıra üçüncüde. Oha, on bir bin mi? Yuh yuh. Flash hızıyla geliyor. Ne oldu? Ya! Evet arkadaşlar bakın. Üçüncü zorluk derecesine kadar geldim. Burada da böyle şey oluyormuş. Ee, engeller koyuyorlarmış. Buradan zıplayabilirim zaten. Zıplama ayakkabım var. Gitti zıplama ayakkabısı. Lava düştü. Zıplama ayakkabısı lava düştü. Boş abi, yapacağım yapacağım ben bu iş beceriyorum. En zor zorluk derecesinde dev kadar oldu. En sonuncu sanırım. Bence en sonuncu yani. Arkadaşlar o gün buralara kadar gelememiştim. Hayır, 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 hayır. Burada ölemem, ölemem. Yes be. Sevdiğim oyun geldi arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Grodelo. Hmm. Böyle yapabiliyormuş. Ya burada değil. Buraya koysam. Fight diyorum. Arkadaşlar başladık. Hadi yenin askerlerim, yenersiniz, yaparsınız bunu. Fight. Hayır, kaybedeceğiz. Ne yapacağız? Hayır, orayı kırdılar lan. O nasıl oluyor? Hayır, hayır, bunu kıracaklar. Kıracaklar, ne yapacağız? Hayır. Hayır, ne yapacağız? Adamlarım sen. Heh, arkadaşlar. Tamamdır. Uf. Olmuyor. Uf. Tamamdır.
Başladı savaşımız. Oha, bir sürü atlı göndermişler. Ya boss geldi. Boss geldi ya. Ne yapacağım ben? Hayır. Boss geldi, Allah bulasına boss sen. Evet, boss'u öldürdük. Orayı yıktılar. Bu arada. Hayır, bitmesin lütfen. Oo, yüklenmiş oynamak. Aa, oyunlara girelim hemen oyunlara. Arkadaşlar son bir kez daha oynayacağım. Arkadaşlar. Run run run. Run pi. Oha oğlum, alev gibi olmuş. Gelmeyelim, unutmuşum. Daha az hızdaydı. Ölmeyeceğim ulan, aynı reklam lütfen lütfen. Ya bu reklamı da severiz neyse. Bak evet, bu reklamı da seviyoruz. Siz ayarlar hayır. Bu sayıyı da takacağım, ne yapacağım? Hayır, double kill. Take them. Double take them kill. Take them. Ya reklamı izledim bana ne ya? Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bye.